Geldiniz. Birbirinden kıymetli isimleri ağırlıyoruz ve günün son sohbetiyle, son söyleşisiyle birazdan sizlerle olacağız. Profesör Doktor Sinan Canan Beyefendi bizlerle olacak. Röportajlarını verdiler yenice. Son bir Ailenizin Sohbet Çatısı önünde fotoğraflarını, hatıra fotoğraflarını veriyorlar ve birazdan keyifli sohbetlerini arz etmek üzere sahnemizde olacaklar. Katılımlarınız için, bu keyifli yolculukta bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Üç gün boyunca sizlerle olacağız. Fatih'imizin en güzel noktalarından birinde saat on bir yirmi iki arası pazar gününe dek Aile Fest'te sizlerle olacağız ve alkışlar Profesör Doktor Sinan Canan Beyefendi için. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz, bizleri yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ve sözü sahneyi sahibine devrediyoruz, buyursunlar.
Efendim merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne kadar güzel bir ortammış. Ben bu kadar tantanalı bir yer beklemiyordum vallahi. Çok hoş. En önemli, hayatımızın en önemli çekirdeği olan aile için gerçi ne yapılsa az. İnşallah sayıları artar, süreleri uzar. Ee, bu konunun önemi gittikçe daha fazla konuşulur, tartışılır olur. Çünkü kaybettiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi bugün. Ee, fiziksel olarak aynı mekanda olsak bile birbirimizle iletişim kurmadığımız, konuşmadığımız, herkesin aynı masa etrafında ekranlara bakarak zaman geçirdiği ve işte yıllar geçerken her gün aynıymış gibi hissettiğimiz bir hayatta bir süre sonra kafamızı çevirdiğimizde konuşabileceğimiz kimsenin kalmadığı, bizi bilen herkesin başka bir yerlerde, belki de başka diyarlarda olduğu bir zamanda kendimizi buluyoruz. O kıymetli zamana dikkat çekmek, şu anda burada olanın kıymetine, e, kıymetini nazara vermek her zamankinden daha önemli. O yüzden tekrar bütün düzenleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Beni de davet ettikleri için ayrıca bir teşekkür. Efendim, burada olduğunuza göre ailevi konulara meraklısınız. Ben genellikle en çok konuştuğum konu aslında temelde bu merkezde İnsanın Fabrika Ayarları kitabını yazmaya başladığım günden beri ve tabii yayınladıktan sonra, aslında ondan önce de vardı ama sıklaştı. Bana en çok gelen soru geldi annelerden geliyor. Ve bu soruda hocam çocuğun beynini nasıl geliştiririz diye bir soru.
Mesela saksıda bitki yetiştirirken kimse bir botanikçi bulup da böyle bir soru sormuyor. Hocam bunun yapraklarını nasıl geliştireyim? Yani suyunu veriyorsun, güneşe koyuyorsun, oluyor. En fazla yani bunu nereye koyayım diye sorarsın. Fakat anne babalar ama özellikle anneler günümüzde bu konuda biraz fazla maraz meraka sahipmiş gibi gözüküyor. Sanki çocuk bir mühendislik nesnesiymiş de ona böyle bir şeyler yapmamız gerekiyormuş gibi geliyor. Ben de sıklıkla anneleri kibarca kovalıyorum. Diyorum ki bana sormayı bırak, git çocuğa sor. Çünkü çocuk zaten doğuştan öyle bir ekipmanla geliyor ki ne istediğini sana söylüyor. Özellikle çalışan annelerde mesela şöyle bir vicdan azabı çok görüyorum. Ya ben çalışıyorum, işte çocuğumla ilgilenemiyorum, orada büyüyor. Acaba benim çocuğum travma geçirecek. Travma var bir de şimdi. Herkes travma geçiriyor. Travma o kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. Çalışan annelerin çocuklarının travma geçirmesi için belirgin bir sebep yok. Travma iyileşmeyen yara demek, o kadar yara açan bir konu değil. Ama bu endişeleri giderecek en önemli şey şu. Birazdan sizinle kısaca insan beyni gelişiminin safhaları ve bunun bize ne söylediğiyle ilgili bir iki bilgi paylaşacağım. Ama ya burada giderken bütün insanların ihtiyacı çok belli ve ortaktır. Çok temel ihtiyaçlarla yaşarız biz. Bir çocuğun günlük istediği ilgi miktarı kabaca on beş dakikadır. Ama bu on beş dakikayı ona kaliteli bir şekilde verebilmek için o çocukla gerçekten on beş dakika dünyada başka bir şey yokmuş gibi ilgilenebiliyor olmak lazım. Ama bu devirde kimin on beş dakikası var ki Allah aşkına? Çocukla uğraşırken ya telefona mesaj geliyor, ya haberler kaçıyor, ya sosyal medyada bir şey oluyor, ya aklımıza bir şey düşüyor. Kafalar bin beş yüz, orada olamıyoruz. Yalnız bunun bedeli çok ağır. O günlük on beş dakikalık vergiyi ödemediğinizde on beşlerce sene sürecek bir pişmanlık, bir ayrılık, bir dizi anlaşmazlık, belki kötü evlilikler, belki kötü ilişkiler, bilmem nelerle maalesef çok bildiğimiz örüntülerin tekrarlanması söz konusu olabiliyor. on beş dakika sonra kabaca çocuk suratınıza bakmıyor. Sizi istemiyor, kovalıyor, git diyor, ben kendi başıma takılacağım diyor. Ve o on beş dakika bir çocuk beyin gelişiminin hani bütün nörologları, nörobilimcileri toplaması, toplasanız yapamayacağınız kadar fayda sağlayabileceğiniz bir an. İnsan çocuğu, özellikle bebeği iletişimle gelişiyor. Anne ve babalar arasında davranış farkları dikkatinizi çekmiştir. Anne babanın, yani erkekle kadın zaten davranış kalıpları farklı da annelerle babaların çocuklara yaklaşımında bir farklılık var. Annelerin çok temel bir özelliği hiç dikkatinizi çekti mi? Mesela daha bebeklikten itibaren çocukla ilgilenirken bir şeyi çok fazla yapıyorlar.
Sürekli konuşuyorlar, değil mi? Ah yavrum aman da şöyle yapmış, bak babasına bak uçak geliyordu, atladı, yuttu da bilmem. Anne devamlı seslendirme sanatçısı gibi arkadan konuşuyor. Babalar pek öyle değil. Atla oğlum, otur kızım, tat pıt falan filan kısa talimatlarla genellikle geçiştiriyor. Anne niye bu kadar çok konuşuyor acaba? İnsan beyninde en karmaşık devreler şu anda yaptığımız işi becerdiğimiz devreler, o iletişim kurma devreleri. Erken yaşlardan itibaren beyin ne kadar çok söze, duygusal işarete, jest ve mimiğe maruz kalırsa o kadar fazla gelişiyor. Ne kadar az maruz kalırsa da o kadar az gelişiyor ve anneler bunu kodlu bir şekilde biliyorlar. O yüzden çeneleri durmuyor mesela. Devamlı çocukla konuşaları geliyor. Çok böyle berbat vakalar var. Çocuklar böyle izolasyon altında, işte odalara kilitlenmiş falan büyütülüyorlar bazen biliyorsunuz. Anne babanın psikolojik sorunları nedeniyle işte çocuğu zincirliyorlar kalorifere, sadece yemek verip hiç konuşmuyorlar. Bu çocuk beş altı yaşına geldiğinde bazen işte sosyal görevliler onları kurtarıyorlar, hastaneye götürüyorlar. Çocuğun bir filmi çekiliyor, beyni normal çocuğun beyninden basbayağı daha küçük, kafası bile küçük. Neden küçük? Yemesini içmesini eksik etmediler ki. O çocuk sosyal etkileşim yaşamadığı için, duygusal karşılık göremediği için, takdir göremediği için ya da işte bir başka insanla kendisine ayna ilişkisi kuramadığı için beynindeki o devreler gelişmiyor. Yaşamın ilk zamanlarında beyine ne verirseniz ileriki yaşamında aslında onun üzerine inşa ediliyor bazı şeyler. Mesela yani şu anda işte Türkçe anlaşabildiğimize göre Türkçe konuşan bir ailede doğmuş olmalısınız ve Türkçe dilini öğrendiniz. Nasıl öğrendiğinizi hatırlıyor musunuz Türkçeyi? Eve özel hocalar gelmişti, değil mi? Kurslar almıştınız. Üniversiteden hocalar gelmişti. Yok. Herkes konuşuyordu. Nasıl olduğunu anlamadan önce gakkuk demeye başladınız. Sonra bir küçük kelimeler, bir şeyler derken bugün olduğu şekliyle dili öğreniverdiniz. İnsan bebeği emer bilgileri. Yani sizin hiçbir şey öğretmenize gerek yoktur. O bir öğrenme uzmanıdır. Ama sadece dili öğrenmez. Her şeyi öğrenir. Mesela işte dürüst ol dersin, yalan söyleme dersin. Tamam der, öğrenir. Ondan sonra size bakar. Siz arada yalan söylüyorsanız der ki demek ki usul bu. Ağızda yalan söyleme diyeceğim, sonra ben söyleyeceğim ve o karakteri daha hızlı edinir. Çünkü o gerçek yaşama bakar. Gerçek yaşamdan öğrenir. Onu içselleştirir ve dışarı yansıtır. Hepimiz böyle büyüdük. Mesela hep anlatmaya ve hatırlatmaya çalışırım. İşte bu Feral çocuklar ya da vahşi çocuklar diye vakalar var. Hiç duydunuz mu? Ee, bu aileleri tarafından terk edilmiş ya da kaybedilmiş çocukları ormanda bazen hayvanlar bulup hayatta tutuyorlar. Ayıların, kurtların, maymunların, hatta bir rivayete göre yılanların beslediği çocuklar var. Yani ona çok emin değilim ama on iki tane falan böyle belgelenmiş vaka var. Bu vakalarda çocuklar belli bir yaşta kadar yaşadıktan sonra insanlar tarafından bulunuyorlar. altı yedi yaşına kadar yaşamış olan var. Çok ilginç, çocuğu bulduktan sonra bakıyorsunuz kurtların büyüttüğü çocuk aynı kurt gibi davranıyor. Bir kurt gibi düşünüyor. Konuşma melekesi falan hiç yok. Yemeğini mesela kurtlar nasıl yiyorsa öyle yiyor. Tepkiler hep kurtlar gibi. Ve işin garibi altı yedi yaşından sonra o çocuğa insana dair bir beceri öğretmeniz neredeyse imkansız. O kritik dönem geçtikten sonra sistem kapanıyor. Yani insan neyin yanında büyürse onun gibi oluyor. Kedi yavrusu falan bakmışsınızdır. Kedi yavrusunu insan büyütünce kedi yavrusu insan gibi oluyor mu? Ya da kedi yavrusunu maymun büyütse kedi yavrusu maymun olur mu? Olmaz. Bu insanın en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Neyin içerisine doğmuşsak onun şeklini alırız. Bizi bugünkü halimize getiren şey doğduğumuz ortamdır. Öncelikle aile yuvası, sonra etrafımızdaki insanlar ve sonra da işte, işte eğitim diye içinden geçtiğimiz bir şey var. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim, en büyük hasar oradan geliyor zaten. Büyük beyin hasarı yaratıyor eğitim ama yapacak bir şey yok, mecburi. Hepimiz almak zorundayız. Ben ailelerle genelde okulda bir araya gelip eğitimin verdiği hasarı en aza indirmenin yollarını tartışıyorum. <laughs> Genellikle bir bulduğum en hayır işi bu. Ben de eğitimde çok hasar yedim ama esas olan başlangıç aile. Mesela bir futbol takımı tutuyorsanız, var mı futbol takım taraftarı? Azmış ya. Normalde çok bizim ülkede namus meselesi. Ama anneler çok olduğu için de anneler çok fazla şey yapmaz o takım makım işleri. Az oluyor. Ama bir futbol takımı tutuyorsanız muhtemelen annenizin, babanızın, dayınızın, teyzenizin, halanızın falan birinin tuttuğu futbol takımıdır, öyle mi? Ben on sekiz yaşına gelince kendime bir takım bulup seçtim ve Tarsus İdman Yurdu'nu tutuyorum diyen var mı mesela? Böyle bir şey olmuyor. Baba, siz öyle mi yaptınız? Niye?
Yani babam beni Galatasaraylı yaptı zorla.
Hı hı.
Ondan sonra bir futbolcuya ve oyununa, sistemine aşık olduğum için Beşiktaş'a döndüm.
Tamam işte. Baba bir şeye zorlamasa sizin takımla işiniz olmayacak. Takım tutma zorunluluğunu öğrenmişsiniz oradan. Mesela ben hiç takım tutma işini bilmiyorum. Ben futbolla falan hiç ilgilenmiyorum. Bir tek Fenerbahçe'de oturduğum için maç varken eve gidemiyorum. Oradan biliyorum futbolu yani. Kitleniyor bizim Fenerbahçe. Ama Beşiktaş'a bir sempatim var mesela. Neden olduğunu bilmediğim bir aslında biliyorum neden olduğunu. Babam yıllar evvel birkaç tekrarla arkadaşlarına anlatırken bir hikayesi var, ben de duydum. Üniversite öğrencisiyken Beşiktaş maçına gidiyorlarmış arkadaşlarıyla beraber. Babam da takım tutmuyor bu arada. Ama maça giderken çok kalabalık varmış. Dış kapı köprüsünden aşağı atlamışlar kısa yol olsun diye. Babam bacağını kırmış. Benim zihnimde Beşiktaş insanın bacağını kıracağı kadar önemli bir aidiyet. Bak bu kodlanmış bana. Dini inançlarımız, milli değerlerimiz, güzel çirkin algımız, bize dair ne varsa içine doğduğumuz aileden gelir. Ve biz aynen işte o feral çocuk örneğinde marjinal versiyonlarını gördüğümüz gibi içine doğduğumuz şeyin içinde gelişiriz. Ve bütün hayatımızda ondan sonra biraz bu belirler. Bir örnekle genellikle bunu anlatmayı seviyorum. Doğduğunuz zamanı hatırlamıyorsunuzdur ama size anlatmışlardır doğduğunuz evi. Yani inşallah hatırlamıyorsunuzdur. Doğum berbat bir deneyim çünkü bebek için. Yani sezeryan bile olsa çok zor vallahi. Allah bir daha göstermesin. Ama o evin size anlatılan kadarıyla düşünün. Muhtemelen doğduğunuz evde bir de yan komşunuz vardır. Değil mi? Görüştüğünüz insanlar vardır. Apartman ya da müstakil fark etmez. Şöyle bir senaryo düşünün. Siz doğduğunuz anda yan komşunuzdaki evde de bir hanımefendi hamileydi. O da aynı anda doğum yaptı. Ama hastanede bebekler karıştı. Siz yan eve gittiniz. O bebek de sizin eve geldi. Nasıl insanlar olurdunuz acaba bugün? Hiç düşündünüz mü? Kısacık düşünürseniz şunu fark edeceksiniz. Bugünkü insanla hiçbir alakanız olmayacaktı. Siz aynı sizsiniz. Yani bedeniniz, genetiğiniz aynı. Bu arada böyle bir şey olmuş olabilir ha. Bilemezsiniz ki. Şimdi boşuna D N A testine göndermeyeyim sizi ama yani bu ihtimal her zaman var. Çünkü onlar anne baba diyerek büyüdünüz. Bilmiyorsunuz ki biri gelip de hani size ya onlar annem baban değil aslında yan komşu falan demedikten sonra bunu bilme imkanınız yok. Çünkü neyin içine doğarsak onu çok fazla benimsiyoruz ya biz. Bir düşünsenize, bin kilometre uzaktaki insanlardan bahsetmiyorum size. Ya da bin sene önce ya da sonra yaşayan insanlar değil, yan komşu. Siz biliyorsunuz yan komşu. Yan komşuda olsanız nasıl çocuklar olduğunu hiç düşündünüz mü? Bambaşka. Dolayısıyla ben, ben, ben diye şişiniyoruz ya, o kadar da abartmamak lazım. Ben mesela, işte babam kuyumcuydu, annem hemşireydi. İki kardeşiz biz, işte bir de kardeşim var. Öyle bir dünyaya geldim. İşte önüme bir tane bilim kitabı düştü bir gün, bilime merak sardım. İşte babam kuyumcu olduğu için, kuyumcu olmamak için elimden ne geliyorsa yaptım, akademisyen oldum. Ya benim bütün kariyer tercihim kuyumcu olmamak üzerineydi işte. Galatasaraylı olmayayım gibi. Aynı şey. Hayatımızda her şeyi ailemiz belirliyor. Ama ailemiz bize başka şeyler de veriyor. Sadece böyle sınırlayıcı ve şekillendirici şeyler değil. Mesela özellikle burada anneler yoğun bulunduğu için Genellikle bu aileyle ilgili şeylerde anneler çok. Babalar vekaleti noterden veriyorlar herhalde. Bizim mesela kamplarda şey hiç aramaz. Ee, babalar hemen hemen hiç aramazlar. Bizim çocuk kampları var. Beş gün çocukları alıyoruz. Ailenin girişi yasak. Gözetmenleri gündüz arıyorlar aileler. Çünkü çocuklara telefon vermiyoruz. Yüzde doksan anneler arıyor. Annelerin yüzde doksanının ise ne sorduğunu tahmin eder misiniz? Ne yedi? Ne yedi? Başka soru yok. Sanki çocuk değil besi hayvanı yetiştiriyor. Çocuk belli bir şeyin altına düşmemesi lazım yani. Herkesin takıntısı bu. Bir tane anne üç gün boyunca aramış. Gözetmenlerden biri bana geldi. Hocam dedi, bir çocuğun annesi var dedi. Üç gündür arıyor. Hep aynı soruyu soruyor dedi. Çocuğum mutlu mu, arkadaş edindi mi? Dedim ki polis çağırın, bu kadında bir tuhaflık var. Yani normalde ama yok da böyle demedim, espri. Hemen sorduğum soru şuydu. Zeynep'in annesi mi dedim. Evet hocam, nereden bildiniz dediler. Bak bu Zeynep sekiz yaşında bir kız çocuğu. İkinci gün gözetmenden demiş ki beni Sinan öğretmene götür, onunla görüşmem lazım. Elinden tuttu getirdi. Öğretmenim dedi baş başa konuşabilir miyiz? Bak bu arada kullandığı terimleri aynen tekrarlamaya çalışıyorum hatırlayabildiğim kadarıyla. Baş başa konuşabilir miyiz dedi. Tabii canım dedim, orada bir salıncak vardı, oturduk. Onu da oturturdum, böyle bir büyük salıncak koltuk. Dedim ne oldu? Dün akşam dedi aynı odada kaldığımız iki arkadaş arasında bir gerginlik çıktı dedi. Ben dedi büyüyebileceğinden korkup dedi gözetmen öğretmenimize söylemeyi düşündüm. Ama sonra düşününce şunu fark ettim, onun yaşı bize çok yakın, dinlemeyebilirler. Sonra yine biraz oturdum kendi başıma düşündüm. Hepimizin ailesi sizi televizyonda seyrediyor, çok seviyor. Hani dedim ki eğer Sinan öğretmen bir uyarırsa bu iş büyümeden tatlıya bağlan. Dedim senin burnunu yerim, sen nasıl bir çocuksun ya? Nasıl bir şeysin sen? Ve o çocukların arasında o kadar farklı ki. Sebebi ne? Öyle tuhaf bir annesi var çünkü. O tuhaf anneden böyle bir şey çıkıyor. Bakın bir araştırma geçti birkaç sene evvel elime. Bu sporda, sanatta böyle çok büyük rekorlar kıran, büyük işler yapan tipler oluyor ya. Bunlar hakkında bir araştırma yapmışlar ama yüzlercesiyle görüşme yapmışlar. Ve bu insanların da özel bir maharetiyle ilgilenmişler. O maharet de akışa geçmek diye bir şey. Hani bazen size de oluyordur, böyle bir işle ilgilenirken kendinizi kaybedersiniz, zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız, acıkmazsınız, susamazsınız, hep öyle kalmak istersiniz falan oluyor ya. Bu böyle sanatçı, sporcu, performans yapan tiplerde çok var bu. Ancak o sayede oluyorlar. Fakat herkes bu duruma kolay giremiyor. Araştırıcılar şunu merak etmiş. Ya bu arkadaşların ortak bir özelliği var mı? Hani bilelim de biz de akışa girelim falan diye. beş altı maddelik bir liste var. Ama listenin birinci sırası bizim için çok önemli. Özel bir anne modeli var hepsinde. Hemen hemen hepsinde. yüzde doksan beşinde aynı anne modeli. Bu annenin iki özelliği var. Bir, Gaz veriyor, cesaretlendiriyor. Şimdi bak bu çok var bizde. Hırslı anne çoktur değil mi? Yaparsın, yürü. İşte Hatice'nin oğlu yapmış, sen de yapacaksın falan. Bu hep vardır. Bir gaz verme var. Ama ikinci bir özelliği daha var. Bu ikisi birlikte çok az insanda bulunuyor. Bu performanslar, çalışmalar hep illaki hata yapmayı gerektiriyor ya. Bazen rezil olmayı gerektiriyor ya. Çocuk her hata yaptığında anne kayıtsız şartsız bağrına basıyor. Olsun, sen benim çocuğumsun. İstersen gene yaparsın. Aman be, boş ver. Bu ikisini beraber yapan annelerin çocukları bir tuhaf oluyor. Korkmadan denemeye girişiyorlar mesela. Arkaları sağlam. Bak bizde gaz veren hırslı anne var. Hırslı annenin özelliği nasıl genelde? Hani karikatür yaparsak. Çocuk başarısız olduğunda tepesi atıyor mesela. Sanki kendisi yaralanmış gibi kızıyor. Öyle hırslı anne Türk filmlerinde vardır. Arr falan böyle. Ya da aşırı şefkatli anne var. Gitme sen. Otur burada. Yanımda. Eteğimin dizimin dibinde otur. Gitme. Annesinden doğamayan oğlan çocuklarının trajedilerini biliyorsunuz ya. Benim rahmetli babam vefatına kadar doğamadı. Annesiyle öyle bir ilişkisi vardı. Göbek kordonu kadıncağız gittikten yıllar sonra bile böyle boşta sallanıyordu adeta. Anneyle kopmayan bir bağ falan, bu aidiyet falan değil, bu bağımlılık ilişkisi, bu tuhaf bir şey. Ve maalesef bu sıra dışı ya da biraz anormal bağlantının ötesinde bu çalışmalar bize aslında insanların birbirine nasıl bağlanması gerektiğini gösteriyor. Bu arada hep annelerden bahsediyorum bir baba olarak. Babalardan hiç bahsetmeyeceğiz mi acaba? Bugün ona vakit yok. Çünkü anne o kadar belirleyici ve önemli bir figür ki. Bugün tabii süremiz kısıtlı olduğu için her şeyini anlatamam ama bilimden, kadimden, hayattan öğrendiklerimin hepsini toplarsam, bir de üç çocuk babası olmanın getirdiği tecrübeyi de yanına koyarsam size şunu söyleyebilirim. Eğer sadece bilimin çocuğun gelişiminde annenin rolüne dair anlattıklarını anlayabilsek bugün dünya olarak, silahlanmadan, teknolojiden, eğitimden, oradan buradan her şeyden paramızın yarısını keser, kadının refahına, eğitimine ve rahatına harcardık. Eğer kadın iyi olursa çocuklar iyi oluyor. Anne bebeğin beynini formatlayan, ona inançları, kültürü, kadim bilgeliği yükleyen ve davranışıyla örnek olduğu için onun bütün hayatını programlayan en önemli figür. Baba, derler ki ezoterik literatürde anne kişinin kendisiyle ilişkisini, baba dünyayla ilişkisini belirler. Bu büyük oranda doğru gibi gözüküyor. Baba dünyaya karşı bir rol model olarak. Hani şiirlerde çok geçer ya, bir dağ gibiydi babam işte böyle falan böyle büyük büyük anlatırlar ya. O böyle sırtınızı yaslayacağınız bir daha böyle bir nasıl diyelim muktedir figür gibi. Ama anne İçinden çıktığınız, dünyaya geldiğiniz ve aslında belki de ilk birkaç ay kendinizden ayrı algılamadığınız bir varlık idi. O yüzden onun zihnimize yaptığı etki çok büyüktür. Mesela derler ki bebek doğduğunda, hatırlasaydık o günleri, ilk hissettiği duygu korkudur der uzmanlar. Çünkü annenin karnında güvenli sıcak bir yerdesin bilmem ne. Bir anda bir doğum gibi bir şey oluyor. Kalk tahliye et burayı diyorlar. Bir çıkıyorsun dışarısı soğuk, gürültülü, ağırlık var. Ne bileyim bir şeyler yutman, çiğnemen gerekiyor. Garip bir yere geldin yani. İçeride ekmek elden su gölden yaşıyordun. Ve bu bir anda çok korkutucu, travmatik bir şey diyorlar. Hayatın en büyük e, sarsıntısı. Bu korku hemen oracıkta bulunan bir varlık tarafından teskin edildiği için, sakinleştirildiği için o bebek ve beslendiği için o korkunun ortadan kalkması sevgi denen duygunun doğmasına sebep oluyor. Sevgi ve bağlanma korkunun izalesiyle ortaya çıkan bir şey. Dolayısıyla bu bağlantı çok mühim bir bağlantı ve bu bağlantıyı sağlam alamayan çocuk ömür boyunca bir türlü doyamıyor sev, sevmelere, sevilmelere, bağlanmalara. Bağlanma kuramları var ya o psikolojide. Anneyle ilişki özellikle ilerideki yaşamda çok belirliyor diğer insanlarla nasıl ilişki kuracağını. Yani beynimizin o dönemdeki formatlanmasında rolü çok büyük olduğu için hakikaten cennet ayaklarının altında, hakikaten hakları ödenmez falan filan ama yani her anne de Hera gibi değil yani. Dolayısıyla biz bir anne modelini anlayıp ona göre de davranışlarımıza çeki düzen vermek lazım. Bu hikayeyi burada neden özellikle vurguluyorum? Madem hepimiz ailemizde formatlanıyoruz, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, annelik babalık üzerine ne biliyorsak onlardan öğrendik. Ve diyebilir misiniz ki benim ailem dünyanın en mükemmel ailesiydi? Öyle bir aile yok. Hepimiz insanız, hepimiz hatalıyız ve herkes bu davranışların çoğunu önceki nesilden öğreniyor. Mesela ben arada bir sıklıkla kendimi babam gibi yaparken buluyorum. Gıcık olurdum babam öyle yaptığı için. Aynısını yaparken buluyorum kendimi. Ama bunun